Genel izleyici kitlesi için uygundur.
Değerli izleyenler merhaba. İklim değişikliğine uyum süreciyle ilgili gelişmeleri paylaştığımız Yaşanabilir Dünya başlıyor. Küresel ısınmayı hızlandıran temel sebep sanayi devrimi sonrası fosil yakıtların kullanılması ve aşırı tüketilmesi. İnsan kaynaklı hızlanan küresel ısınmayı minimize etmenin en önemli yolu ise tüketim ve israfı önlemek, yenilenebilir enerji kaynaklarının potansiyelini artırmak. Kullanılan enerjinin nasıl üretildiği ise karbon salım oranındaki en önemli etkenlerden. Enerji dönüşümünde finansmana erişim ve kalkınma hedeflerine katkı da diğer bir önemli konu. Böylesine hayati bir alanda dünyada ve ülkemizde neler yapılıyor? Bu önemli konuyu Skype konuğumuz Shura Enerji Dönüşüm Merkezi Direktörü Alkım Bağ Güllü ile sizler için konuşacağız. Alkım Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler, iyiyim, çok sağ olun, iyi günler diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Alkım Hanımcığım, şimdi enerji dönüşümü çok önemli dedik. Peki nedir bu enerji dönüşümü? Bize anlatır mısınız? Ekonomi, çevre ve toplum açısından katkıları nelerdir?
Tabii aslında enerji dönüşümü yeni bir kavram değil. En geniş tanımıyla enerji sistemlerinde uzun dönemli yapısal değişim anlamına geliyor.
Evet.
Ama insanlık tarihi boyunca pek çok enerji dönüşümü geçirdik aslına bakarsanız. Sanayi devriminden önce örneğin daha çok biyoyakıtlar kullanılıyordu. Daha sonra kömür, sanayi devrimiyle beraber kömür ön plana çıktı. Daha sonra petrol daha ön plana çıktı. Özellikle benzinli, içten yanmalı motorların icadı ve benzinli araçların seri üretimine geçmesiyle beraber bir petrol tüketiminde artış gördük. Kısacası aslında dünyada enerji kaynaklarının üretiminde, bu kaynaklarda ve dünyadaki teknolojilerde değişikliklerle tetiklenen pek çok enerji dönüşümü geçirdik. Ama son 15-20 yıldır bahsettiğimiz enerji dönüşümü bundan biraz daha farklı.
Evet.
Son dönemde biz enerji dönüşümü dediğimiz zaman düşük karbonlu enerji dönüşümünden bahsediyoruz. Yani enerji sektöründe enerjinin üretimi ve tüketimiyle salınan sera gazı emisyonlarını azaltmak için geçirilen bir dönüşümden bahsediyoruz. Bunun da aslında arkasında yatan neden içinde bulunduğumuz iklim krizi. Şu anda insan aktivitelerinden kaynaklanan sera gazı emisyonları biliyorsunuz dünyada bir iklim krizine neden olmuş durumda.
Evet.
Küresel sıcaklık artıyor hızlı bir şekilde ve enerji sektörü bu emisyonların neredeyse 4'te 3'ünden sorumlu, %70'inden fazlasından sorumlu. Dolayısıyla iklim kriziyle mücadelede enerji sektöründen kaynaklanan emisyonları azaltmak son derece önemli ve enerji de pek çok sektörde temel girdi olduğu için hem enerji sektörü hem enerjinin yoğun olarak kullanıldığı sektörlerde, yani hem üretim tarafında hem tüketim tarafında karbonsuzlaşmanın hedeflendiği bir dönüşümden bahsediyoruz ve önceki dönüşümlerden biraz farklı olarak da bu dönüşüm artık politika yapıcılar tarafından iklim kriziyle mücadele için hedeflenmiş olan bir dönüşüm olarak karşımıza çıkıyor.
Evet. Peki bu enerji dönüşümünü nasıl sağlarsak daha doğru olur? Bu konudaki teknolojileri de biraz detaylandırabilir misiniz?
Tabii aslında enerji dönüşümünün ana unsurları temel olarak birincisi enerji verimliliği, ikincisi yenilenebilir enerji, bunun yanı sıra elektrifikasyon ve yeni teknolojiler, bir kolaylaştırıcı olarak da dijitalleşme.
Evet.
Enerji verimliliği en önemli unsur, onu ifade etmek gerekir.
Evet.
Çünkü temiz enerji dönüşümünün önündeki en büyük engel hızla artan enerji talebi. Dolayısıyla bizim bir taraftan ekonomik olarak gelişirken ülkeler, bir taraftan da bu talep artışını sınırlamamız gerekiyor. Talep artışı çok fazla olursa bunun temiz kaynaklarla tamamen karşılanma ihtimali tabii ki azalıyor. Dolayısıyla verimlilik burada en önemli uygulama. Burada sektörünün bütün değer zinciri boyunca, ayrıca yine enerjiyi yoğun kullanan sanayi gibi, binalar gibi, ulaştırma gibi sektörlerde bir takım yapısal değişikliklerle bu talep artışını sınırlamak çok çok önemli. İkincisi yenilenebilir enerji. Teknolojik gelişmeler ve maliyetlerdeki düşüşlerle birlikte artık en ucuz kaynaklar haline gelmiş durumda yenilenebilir enerji kaynakları.
Evet.
Son 10 senede karasal rüzgar enerjisinde seviyelendirilmiş elektrik maliyeti %69 düştü. Güneş enerjisinde %89 düştü. Dolayısıyla bunlar artık fosil kaynaklardan daha ucuz hale gelmiş durumda ve bütün dünyada da çok ciddi bir kapasite artışı olduğunu görüyoruz.
Evet.
Tabii bir taraftan da bunlar değişken kaynaklar. Yani örneğin bir doğal gaz santrali gibi bunların üretimini azaltıp arttıramazsınız. Tamamen oradaki kaynağa bağımlı. Dolayısıyla bunların şebekelere güvenli bir şekilde bağlanabilmesi için de iletim şebekelerinde özellikle ciddi yatırımların yapılması, şebekenin esnekliğini bir takım uygulamalarla arttırmak gerekiyor.
Evet.
En çok bilineni batarya depolama teknolojileri ama farklı opsiyonlar da var.
Bir taraftan da enerjiyi yoğun kullanan son tüketim sektörlerinden bahsettik. Sanayi gibi ve ulaştırma gibi. Bunlar için de elektrifikasyon en temel karbonsuzlaşma stratejisi olarak karşımıza çıkıyor. Elektrifikasyonla kastettiğimizde bu sektörlerin doğrudan fosil yakıt kullanımı yerine elektrik kullanır hale getirilmesi.
Evet.
Çünkü elektrik kullandıkları zaman yenilenebilir enerjiden üretilen elektriğin tedarik edilmesiyle beraber burada karbonsuzlaşmayı sağlayabiliyoruz. Buna örnek verecek olursak da örneğin ulaştırma sektöründe benzinli araçlar yerine elektrikli araçlar veya binalarda kömür veya doğal gaz kullanımı yerine elektrikli ısı pompaları kullanımı veyahut da sanayide elektrikli ark ocaklarının yaygınlaşması gibi bir strateji, karbonsuzlaşma stratejisi elektrifikasyon.
Evet. Evet.
Ve son olarak da yeni teknolojilerden bahsetmek gerekir. Çünkü enerji dönüşümünde bütün bu sektörlerin karbonsuzlaşması için hala geliştirilmekte olan teknolojiler var. Henüz tamamen bütün problemlere çözüm bulabilmiş değiliz. Örneğin belli alanlarda doğrudan elektrifikasyon yapmak mümkün değil. Mesela deniz taşımacılığında, havayolu taşımacılığında veyahut da çok yüksek ısı gerektiren sanayi proseslerinde doğrudan elektrifikasyon yapamıyoruz.
Doğru.
Burada örneğin yeşil hidrojenle bu karbonsuzlaşmanın sağlanması gibi çalışmalar yürütülüyor. Bir taraftan daha çok yenilenebilir enerjiyi sistemlerimize daha kolay entegre etmek için batarya depolama gibi farklı teknolojiler var. Bir taraftan elektrikli araçlardan, akıllı sayaçlardan, akıllı şebekelerden bahsediyoruz. Dolayısıyla aslında bu yeni teknolojilerdeki gelişim hızı ve tabii ki bunların da ekonomik bir şekilde kullanıma sunulma hızı bu dönüşümün de hem başarısını hem de hızını belirleyecek bir durum. Son olarak da dijitalleşmeden bahsetmem gerekir. Bu bir enerji dönüşümü için kolaylaştırıcı olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Çünkü biz enerji dönüşümüyle beraber artık fosil yakıt ağırlıklı, merkezi ve tek taraflı bir enerji sisteminden aslında yenilenebilir enerji ağırlıklı, dağıtık, tüketicinin ön planda olduğu, yani üreten tüketicilerin olduğu ve daha çok etkileşimli bir sisteme geçiyoruz ve böyle bir sistemde de enerji kaynaklarının, tüketiminin, elektrik şebekesinin, verilerin ve enerji piyasalarının eş zamanlı olarak yönetilmesi için dijitalleşme kilit öneme sahip olacak.
Teşekkür ediyorum Alkım Hanım. Önemli bir konu, hep karbon diyoruz. Az önce siz de bahsettiniz. Karbon azaltımından bahsediyoruz. Ülkemize dönersek bunu özele indirgediğimizde Türkiye enerji konusunda karbon nötr hedefi potansiyelini yeterince kullanabiliyor mu? Nasıl daha iyi hale getirilebilir?
Aslında biz şanslı bir ülkeyiz bu konuda.
Evet.
Öncelikle bu bahsettiğimiz enerji dönüşümünün ana unsurlarından bir tanesi yenilenebilir enerji demiştik. Türkiye'nin çok ciddi bir yenilenebilir enerji potansiyeli var. Akdeniz kuşağında bir ülke olarak gerçekten yüksek bir güneş enerjisi potansiyeli, yine pek çok Avrupa ülkesinden çok daha yüksek bir rüzgar enerjisi potansiyeli var ve bunun çok küçük bir kısmını kullanmış durumundayız.
Evet. Hı hı.
Ayrıca Türkiye'de şimdiye kadar verilen teşviklerle ve yapılan düzenlemelerle beraber aslında elektrik sektöründe de önemli bir başarı kaydedilmiş durumda. Son 10 senede bizim elektrik talebimiz %36 artmış ve aynı dönemde biz elektrik üretiminde yenilenebilir enerjinin payını %29'dan %42'ye kadar çıkartmış durumdayız.
Evet.
Ciddi bir başarı. Bir taraftan da özellikle rüzgar ve güneş enerjisinde ana ekipmanları Türkiye'de üretir hale gelmiş durumdayız.
Evet.
Bu da önemli bir başarı. Tabii 2021 yılı sonunda Türkiye Paris Antlaşması'nı onayladı ve bir net sıfır hedefi de ilan etti. Yani ekonominin tamamını kapsayan bir karbonsuzlaşma hedefimiz var artık.
Evet.
Dolayısıyla bu ivmeyi hızlandırarak devam ettirmemiz gereken bir döneme gidiyoruz. Öte yandan Türkiye tabii gelişmekte olan bir ülke. Yani ekonomik aktivitelerin sürekli büyüdüğü, nüfusun ve gelirin artış gösterdiği bir ekonomi için enerji sektörünün karbonsuzlaşması da çeşitli teknik, ekonomik ve politik zorlukları da beraberinde getiriyor elbette.
Evet.
Türkiye'de enerji kaynaklı emisyonlar toplam sera gazı emisyonlarının %71'ini oluşturuyor. Bizim bir taraftan tabii talep artışı var, ciddi bir de talep artışımız var. Bir taraftan enerji arz güvenliğini sağlamamız gerekiyor. Bir taraftan halkımız için ekonomik bir şekilde enerjiye ekonomik erişimi sağlamamız gerekiyor.
Evet.
Bir taraftan da karbonsuzlaşmamız gerekiyor. Yani kolay bir şey değil ve bunu da sadece enerji politikalarıyla yapmak mümkün değil.
Evet.
Bunun altını çizmek lazım. Artık burada ekonominin bütününü kapsayan enerji, iklim, sanayi, ulaştırma, tarım ve finans politikalarının tamamının bu hedef doğrultusunda bütüncül olarak planlanması ve buna göre aksiyon planlarının alınması son derece önemli. Türkiye'nin net sıfır hedefini biz ilan ettikten sonra çeşitli politika dokümanları yayınlandı zaten geçen sene itibarıyla.
Evet.
Ulusal Enerji Planı, 2. Ulusal Enerji Verimliliği Eylem Planı, 12. Kalkınma Planı, burada da bir yeşil dönüşüm ve dijital dönüşüm vurgusu vardı zaten. Bu politika dokümanlarında Türkiye'nin bu dönüşümü başarması için gerekli bütün hedefler belirlendi orta vade için. Yani yenilenebilir enerjide, yeni teknolojilerde, enerji verimliliğinde, elektrifikasyonda aslında gelmemiz gereken noktalar çok güzel bir şekilde belirlendi. Bundan sonra Türkiye'nin yapması gereken şey bu hedeflere ulaşmak için detaylı aksiyon planlarını belirlemek ve bütüncül bir politika tasarımıyla beraber hızlı bir şekilde aksiyona geçmek.
Evet, çok güzel ifade ettiniz gerçekten. Emisyon azaltımının pek çok ayağı var aslında ve sizin de belirttiğiniz gibi pek çok alanda birlikte ilerlemeyi gerektiriyor. Bu anlamda ekonomiye etkilerinden de bahsettiniz. Eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı ülkemiz ekonomisine etkileriyle ilgili?
Evet, yani burada iki sektörden bahsedeceğim. Aslında bir tanesi yenilenebilir enerji demiştik. Hem burada potansiyel çok yüksek, hem çok dinamik bir özel sektör var, yetişmiş insan gücümüz var. Ve burada ekipman üretebiliyoruz. Dolayısıyla buradaki yatırımları hızlandıracak ortamı sağlayabilirsek ekonomiye katkısı çok büyük olacak. İkincisi de sanayi sektörü. Neden önemli sanayi sektörü? Birincisi Türkiye'nin kalkınması ve büyümesi için çok önemli bir sektör. İkincisi binalarla birlikte en büyük enerji tüketicisi. Tetiklediği faaliyetlerle beraber enerji tüketiminin %50'sinden sorumlu.
Evet.
Ve üçüncüsü de biliyorsunuz sınırda karbon düzenlemesi gibi Avrupa Yeşil Mutabakatı ile gelen politikalar nedeniyle uluslararası rekabet gücümüzü bizim artırabilmek için bir dönüşümden geçmesi gerekiyor zaten. Burada Shura Enerji Dönüşümü Merkezi olarak bizim yaptığımız çalışmalar kapsamında sanayi sektöründe de yapısal bir dönüşümün gerekli olduğunu görüyoruz. Yani burada hem bir taraftan enerji verimliliğiyle ve elektrifikasyonla burada karbonsuzlaşmayı elbette sağlayacak stratejiler var. Ama bunun ötesinde bizim düşük teknolojiyle, düşük katma değerli ve enerji yoğun üretim modlarından sanayide daha yüksek teknolojili, daha yüksek katma değer sağlayan ekonomiye ve enerji ve karbon düşük üretim modlarına da geçmemiz gerekiyor. Eğer bu yapısal dönüşümü başarabilirsek, yani Türkiye'nin düşük karbonlu bir kalkınma modeli hazırlayabilirsek ülkemiz için, bu hedeflere ulaşmamız çok daha kolay olacaktır.
Evet. Teşekkür ediyorum. Enerji dönüşümünün Türkiye'ye sağlayacağı fırsatları, kalkınma hedeflerine katkılarını ve finansmana erişim konusunu çok güzel altını çizerek ifade ettiniz gerçekten özet şekilde. Peki enerji dönüşümünde ülkemizdeki durumu değerlendirdikten sonra globale baktığımızda dünyada ve bizdeki durumu karşılaştırdığınızda nasıl bir tablo çıkıyor ortaya? Bunu da bize anlatır mısınız?
Tabii ki aslında dünyada enerji dönüşümünün başını Avrupa Birliği çekiyor.
Evet.
Burada Paris Antlaşması ile beraber küresel sıcaklık artışını 1,5 dereceyle, yani sanayi öncesi döneme göre 1,5 dereceyle sınırlamak gibi bir hedef var ve bu nedenle de pek çok ülke, Türkiye'de dahil, net sıfır hedefi ilan etmiş durumda. Burada Avrupa Yeşil Mutabakatı ve bununla beraber gelen çeşitli politikaların etkisini biz zaten Türkiye'de de hissediyoruz.
Evet.
Bunun dışında Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Japonya, İngiltere, Yeni Zelanda gibi pek çok ülke yine 2050 için bir sıfır karbon hedefi ilan etmiş durumda. Çin ve Rusya 2060'ı hedefliyor. Pek çok teknolojik gelişme hem yenilenebilir enerjide hem temiz enerji teknolojilerinde hem teknolojik gelişmeler hem de maliyet düşüşleri bu karbonsuzlaşmayı zaten kolaylaştırmış durumda ve önümüzdeki süreci de belirleyecekler.
Evet.
Tabii ülkelerin enerji dönüşümünde geldiği aşamalara baktığımız zaman da gelişmiş ülkeler ve gelişmekte olan ülkeler arasında bir fark olduğunu görüyoruz. Ancak gelinen noktada farklılıklar olsa da bugün hemen hemen tüm ülkeler dünyanın geleceği için enerji dönüşümünün gerekli olduğunu kabul etmiş durumda.
Evet.
Burada finansman son derece önemli olacak aslında.
Önemli.
Çok önemli çünkü tabii ki gelişmekte olan veya az gelişmiş ülkelerin, ki bunlar iklim değişikliğinden de daha çok etkilenen, daha kırılgan olan ülkeler, bu dönüşümü gerçekleştirmek için finansmana ihtiyacı var.
Evet.
Dolayısıyla bu henüz daha çözülebilmiş bir konu değil. Ama şunu söyleyebiliriz, yani Türkiye için konuşacak olursak, bu dönüşüm bir taraftan hani finansman ihtiyacını arttırıyor ama bir taraftan dünyadaki finansal kaynakları da çeşitlendiriyor.
Evet. Evet.
Ve Türkiye'nin bizim yaptığımız analizlere göre dünyadaki kaynakların yaklaşık binde 5'ine ihtiyacı var kendi dönüşümünü başarmak için. Sadece elektrik sektörü için bizim yılda yaklaşık 15 milyar dolarlık bir yatırım yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla bunu başarmak için bu bahsettiğimiz bütüncül politika tasarımıyla, düşük karbonlu bir kalkınma modeliyle bunu bütünleştirdiğimiz zaman hem ekonomik kalkınmaya ulaşmak mümkün, hem karbonsuzlaşmayı başarmak mümkün ve bir taraftan da bir yeşil finansman stratejisiyle tabii ki dünyada var olan kaynakları da ülkemize çekebilmemiz lazım.
Evet.
Burada da kamunun öncülüğü çok çok önemli olacak.
Teşekkür ediyorum. Aslında burada kirleten öder prensibini çalıştırmak çok önemli. Maalesef finansal kaynaklar açısından bu anlamda da sıkıntı yaşıyoruz. Özellikle Çin, Amerika ayağında. Diğer taraftan baktığımız zaman 1,5 dereceyi geçmemeyi hedefledik ama 1,5 dereceyi geçtik. Tabii ki yapılan tüm bu iyileştirmelerle süreci yine normale döndürmeyi hedefliyoruz ve 2 derece, 1,8 derecelerde yüzyılın sonuna kadar sıcaklığı tutmaya çalışacağız. Çok önemli bir konu çünkü. Peki Türkiye'de enerji dönüşümüyle ilgili özellikle altını çizmek istediğiniz noktalar var mı? Son 5 dakikamız içerisindeyiz. Bunu da yine izleyicilerimize bir hap bilgi olarak vermiş olalım.
Tabii ki. Şimdi şu anda biz son dönemde yapılan, son 10 yılda özellikle yapılan düzenlemelerle, verilen teşviklerle beraber Türkiye'de kurulu gücümüzün %54'ü ve elektrik üretimimizin yaklaşık %42'sini yenilenebilir enerji kaynaklarından sağlıyoruz.
Evet.
Bunun için de rüzgar ve güneş enerjisinin payı yaklaşık %16 seviyesinde. Şimdi burada yeni hedeflerimize bakacak olursak Ulusal Enerji Planı'nda yayınlanan hedeflerimiz bizim 2035 yılına kadar rüzgar kurulu gücümüzü 3 katına çıkarmamız gerekiyor ve güneş kurulu gücümüzü de 5 katına çıkarmamız gerekiyor. Dolayısıyla burada yenilenebilir enerji yatırımlarının hızlandırılması çok çok önemli olacak. Özellikle 2017'den beri rüzgar ve güneş enerjisinde yarışmalarla lisans verilen bir dönemdeyiz. 2017'den beri tahsis edilen kapasitenin henüz %20'si devreye girmiş durumda. Dolayısıyla burada mutlaka yatırımların hızlandırılmasını sağlayacak bir takım düzenlemelerin yapılması gerekliliğini görüyoruz. Bunun altını çizmek gerekiyor. Yani önümüzdeki yıllarda Türkiye için en önemli konu yenilenebilir enerji yatırımlarının hızını arttırmak olacak. Enerji verimliliği ile ilgili Ulusal Enerji Verimliliği Eylem Planı ikincisi yayınlandı. Burada da hedefimiz biz 2030 yılına geldiğimizde enerji yoğunluğumuzu 2023'e göre %15 azaltmak olacak. Burada da yine yaklaşık 20 milyar dolarlık bir yatırımla bizim 2040'a kadar ciddi bir tasarruf hedefimiz var. Ve bunun yanı sıra da 100 milyon tonluk bir karbon emisyon azaltım hedefi konulmuş durumda. Yine ulaştırma sektöründe fosil yakıtlı araçların yerine elektrikli araçlar aldı demiştik. Burada geçen seneyle kıyasladığımız zaman elektrikli araçlarda 3 katlık bir artışla beraber trafikteki elektrikli araç sayısında da ciddi bir artış görüyoruz.
Evet.
Türkiye'de yine geçen sene yayınlanan 12. Kalkınma Planı'na baktığımız zaman daha önce bahsettiğimiz sanayi dönüşümü zaten bu kalkınma planı da bunun gerekliliğini vurguluyor ve bir takım öncelikli sektörler belirlenmiş durumda. İşte makine gibi elektrikli aletler gibi bu sektörlerin de dönüşümünü sağlamak ve Türkiye için bir düşük karbonlu kalkınma modeli geliştirmek son derece önemli. Yani özetle şunu söyleyebiliriz, Türkiye'de ciddi bir potansiyel var yenilenebilir enerji kaynakları açısından, insan kaynakları açısından, özel sektörün dinamizmi açısından ve hedeflerimizi de çok doğru ve güzel bir şekilde ortaya koymuş durumdayız.
Evet.
Bundan sonra yapılması gereken bu hedefleri hızlı bir şekilde aksiyona dökmek ve tabii ki tamamen ekonominin tamamını kapsayacak bu sektörler arasındaki
İletişim ve koordinasyon.
koordinasyonu sağlayacak, evet, kamu önceliğinde koordinasyonu sağlayacak bir yapı kurmak olacak.
Peki Alkım Hanım, çok teşekkür ediyoruz paylaştığınız kıymetli bilgiler ve katılımınız için.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Değerli izleyenler, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Gelecek hafta yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.